Merhabalar, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dekoratif kabak yapacağız. Bunun için öncelikle malzemelerimi göstermek istiyorum. Şöyle bir yoğurt kovası aldım. Böyle bir cam vazo, poşet geçirdim içine. Daha sonra temizlemekle uğraşmamak için böyle bir şey yaptım. 1,5 litre suyum var. Malzemem fazla çıkarsa daha fazla kabak yaparım. Makasa ihtiyacımız var. Şöyle birkaç adet lastiğim var. Bunları satın almadım. Yumurta kolilerinden çıkardığım lastikler. Onları atmayıp böyle bu şekilde biriktiriyorum. Sakla samanı gelir zamanı demişler. Tam da ona uygun oldu. Birkaç adet çorabım var. Çoraplarla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi hem böyle çorapları kullanabilirsiniz hem de kilotlu çoraptan şöyle kesebilirsiniz. Bunu kesmemin sebebi şuydu. Ağız kısmı lastiksiz olduğundan kabağın sapını yaptığımızda daha güzel olur diye düşündüm. Böyle kestim. Bunun ağzı kalın olduğundan sardığımızda, doladığımızda kalın duracak. O nedenle bu daha iyi. Şimdi bir tanesini şöyle geçireyim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Diyelim ki evinizde lastiğiniz yok. Ne kullanabilirsiniz? Bu şekilde ip de kullanabilirsiniz. 1,5 litre suyumuz var. Öncelikle suyumuzu koyuyoruz kabımıza. Alçıyı, kartonpiyer alçısını serpiştiriyoruz arkadaşlar. Ağırlaşmaya başladı şimdi. Karıştırdıkça kıvamını da almaya başladı. Pasta kreması gibi. Kıvamı çok iyi oldu. Evet, dökmeye başlayacağım şimdi. Bu sadece buna yetecekmiş gibi geldi bana. Galiba öyle. 1,5 litre suyla üzerini kaplayacak kadar alçıyı döktük. Genelde alçı sudan daha fazla oluyor. Yani kullandığımız su 1,5 litre ise alçı da muhtemelen 3 kiloya yakındır. Bir bakalım nasıl oldu.
Biraz sulu. Azıcık bekletelim mi? Yoksa çıkartalım mı? Emin olamadım. Aa, her tarafıma sıçrattım. Şöyle koyalım. Çorap da çok fazla esnemiyor aslında bakarsanız. Harcım çok ama çorabımda sıkıntı var. Şunu şuradan bağlayalım bir. Eldivenle de devam edemiyorum. Çıkaracağım. Kayıyor çünkü elimden. Neden böyle oldun? Topi top olmadın. Şimdi lastikleri geçireceğim ama açıkçası etrafta batıyor biraz. İkinci lastiğimizi alalım. Aa, her tarafı batırdım. Saçım falan da battı. Şöyle mi dursa? Evet, daha iyi oldu. Şöyle güzel oldu bence. Güzel bir kabak oldu ama büyük olmadı. Bir 15-20 dakika geçti. Tepsiye aldım kabağı. Şöyle lastiklerini de daha çok kurumadan çıkartmaya çalıştım ki belli olsun. Bunu kenara alacağım. Şimdi diğerini yapmaya başlayacağım. Evet, yeniden karşınızdayım. Alçımı hazırladım. Aradan 3-4 saat geçti. Yalnız 20 dakika sonra ben bu lastikleri gevşetmiştim. Şöyle çıkartabiliriz. Yine batırdık her tarafı. Nasıl görüntüsü? Güzel oldu. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben kartonpiyer alçısı kullandım bildiğiniz üzere. Ama daha sonra saten alçıyla sanki daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Saten alçı daha geç kuruduğu için şekil verirken aceleci davranmamıza gerek kalmaz. Harcımız da boşa gitmez.
Bir de daha kıvamlı yaparız onunla. Bu çoraplarla böyle küçük oldu. Hani istediğim kadar büyük olmadı. Külotlu çorabın üst kısmını kullanırsak nasıl olur acaba? Onu bir denemek lazım. Başka bir projede külotlu çorabın üst kısmını ve saten alçıyı kullanırız. Bir de onu denemiş oluruz nasıl olacak diye. Başta çorabı sökmeyi düşünmüyordum. Üzerinde kalsın diye düşünmüştüm ama şöyle bir bakalım, bir soyalım alçımızı. Bakalım. Çorabı kaldırırsak daha güzel bir görüntü çıkar alttan. Bayağı dağılıyor etrafa. Oh, her yere dağılıyor. Bakın daha pürüzsüz bir yüzey oldu çorabı kaldırınca. Bir kutunun içinde bu işlemi yapın. Etrafa sıçramasın. Enfes, bonito. Evet, önemli kısım şurası. Kabaklarımızı bir gün beklettim. Bir gün bekletmenize gerek yok. Ben vaktim olmadığı için bekletmek zorunda kaldım. Şu saplarını sökmedim. Sökebilirsiniz. Söküp şu altını iyice temizleyip o şekilde kullanabilirsiniz ama ben sökmek istemedim. Bu şekilde kullanmak istiyorum. Şunu kullanacağım. Cadence'in ve bunu. Boyamaya alt taraftan başlıyorum. Çünkü yanları boyadığımızda alt tarafı boyamaya geçtiğimiz zaman yan kısımlarda iz oluşabilir. Fırçamı biraz ıslatıyorum. Wax uygulasam mı diye düşünmüyor değilim. Şu an çok kararsızım. Ne renk yapacağımı bilmiyorum. Şöyle altı boyadım. Hafifçe şu şekilde kırılmadan bırakalım. Biraz böyle kalsın. Bunu golda boyayıp sonradan wax uygulayıp zımpara yapıp eskitme mi yapsam diye düşünüyorum. Kararsız kaldım renkler konusunda. Önce şunu bir bitirelim. Bu arada boyama işlemini sprey boyayla da yapabilirsiniz. Daha hızlı olur. Bir an önce bitirmek isterseniz de saç kurutma makinesi ile kurutup boyama işlemine devam edebilirsiniz.
Şöyle Cadence'in altın renkli varağını kullanacağım. Birazcık tozundan, birazcık da şöyle dökelim sıvısından. Fena olmadı. Üzerine yaldız boya uygulayacağım için varağın damlaması sıkıntı olmadı. Aslında hafif hafif dokundurabilirim şöyle. Aa, güzel oluyor bence. Kabaklarımıza varak dokundurdum ama şuradaki yapay görüntüleri ortadan kaldırmak için üzerinden bir de yaldızlı boya ile geçelim.
Boyamızı kuruması için bir gün beklettik arkadaşlar. Şimdi ise vernik uygulamasına geçeceğiz. Vernik olarak bunu kullanıyorum. Daha önce fanus çalışmamda da göstermiştim. Bu benim en çok tercih ettiğim ve en çok sevdiğim vernik. Cadence'in Ultimate Glaze su bazlı kalın sır verniği. Özellikle böyle biblolarda parlak bir görüntü isterseniz bunu öneririm yine size. Sprey vernik de kullanabilirsiniz. Bu arada fırça izleri dün sürmüş olduğum metalik boyayla kapandı. Ama kameradan baktığımda hala izler varmış gibi duruyor. Çıplak gözle bakıldığında geçişler çok daha güzel. Tüm işlemlerimizi tamamladık. Nasıl buldunuz kabakları? Beğendiniz mi? Kabaklarımı beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmına görüşlerinizi ekleyin. Aynı zamanda bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki çalışmada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.